Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün gazetelerde yer alan Galatasaray haberlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray Mariano'nun alternatifini belirledi. Salgın sürecinde sıkıntılı günler atlatan Galatasaray bir yandan on iki Haziran'da başlayacak lige odaklanırken bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Hasan Şaş'ın istifası sonrası Ümit Davala'yla da ayrılığa hazırlanan Sarı Kırmızılı ekip, teknik ekip ve kadroda büyük değişikliğe gidiyor. Öncelikle Fatih Terim'in yardımcılığına Riera ve Elmander gibi futbolculuk kariyeri başarılı isimlere getirmeyi düşünen Cimbom, transferde de farklı bir politika izleyecek. Salgın sonrası maddi problemler yaşayan Süper Lig devinde öncelik yüksek maaşlı oyuncular indirime gidecek. Ardından transferde genç isimlere yönelilecek. Gelecek sezon oluşturulan transfer planlarında Galatasaray'ın önceliklerinden bir tanesi de sağ bek bölgesine takviye. Mariano'nun ayrılık sinyali vermesi ve Şener Özbayraklı'nın sakatlıklardan kurtulamaması üzerine Martin Linnes önümüzdeki sezon için tek alternatif olarak kalıyor. Sağ bek için genç ve gelecek vadeden oyuncuların peşine düşen Galatasaray, Panathinaikos ile olan sözleşmesi sona erecek Giorgos Vagiannidis'i listesinde tutuyor. on sekiz yaşındaki sağ bek sezon sonunda boşa çıkacak. Bu sezon Yunanistan'da on yedi maça çıkan genç isim beş gol bir asist yaptı. Gerçekten de sağ bek için mükemmel bir istatistik. Belli ki potansiyeli çok yüksek, hem de daha on sekiz yaşında. Vagiannidis sezon sonunda ülkesi Brezilya'nın yolunu tutması beklenen otuz üç yaşındaki Mariano'nun yerine düşünülüyor. Galatasaray'da bu sezon tabiri caizse sağ bek çıkmazı yaşandı. İlk yarıda Martin Linnes'e lisans çıkartılmamış, o bölgede Mariano ve Şener Özbayraklı yer almıştı. Ama Özbayraklı istenen performansı veremeyince Linnes'in lisansı çıkarıldı. Ama Linnes de Şener'den kalır yanı yoktu. O da çok kötü performans sağlayınca transfer kaçınılmaz bir son oldu. Bakalım bu sezon sağ beke hangi futbolcu alacağız? Yine Diagne, yine olay. Belçika'da playoff oynanmadan normal sezonun bitimine bir hafta kala lider durumundaki Kulüp Brugge'ün şampiyon ilan edilmesiyle şampiyonluk paylaşımları yapan Diagne son paylaşımda büyük sorunlar yaşadı. Teknik direktör Clement Clint'i hedef aldı. Kulüp Brugge'ün şampiyon başlığıyla resmi sosyal medya hesaplarından paylaştığı takım fotoğrafına dahil edilmeyen Diagne kendi sosyal medya hesabından ayrı görseldeki teknik direktör Philippe Clement'in yerine kendi resmini eklemiş halini paylaştı. Diagne Instagram'daki paylaşımının altına da hocasız bir takım biz de iyiydik beyler paylaşımını yaptı. Bildiğimiz gibi Diagne bu sezon Kulüp Brugge'e gitmiş ama teknik direktör Philippe Clement'le arasını bir türlü düzeltemeyip kadro dışı kalmıştı. Şu anda da çalışmalarını tek başına yapıyor. Gerçekten bu Diagne tam bir olay adam.
Dev kulüpler Marcao ve Luyindama'yı transfer etmek istiyordu. İşte sebebi belli oldu. Galatasaray'ın iki stoperi Luyindama ve Marcao'nun Avrupa kulüplerinin transfer listesinde yer almasının detayları belli oldu. Milliyet'te yer alan habere göre Sarı Kırmızıların geçen sezon devre arasında kadrosuna kattığı Luyindama ve Marcao düşük maaşları nedeniyle tercih ediliyor. Galatasaray formasıyla gösterdikleri performans ve yaşları transferde ana kriterler gibi gözükse de aslında iki oyuncunun kazandığı rakamların belirleyici olduğu ortaya çıktı. Cimbom'un Kongolu stoperi Luyindama yıllık bir milyon elli bin euro, Brezilyalı stoper Marcao ise sekiz yüz elli bin euroya forma giyiyor. Her iki futbolcu da düşük ücretleriyle takımın en az kazananları arasında yer alıyor. Ancak bu durum her iki futbolcu için yaz transfer döneminde lehlerine olacak gibi değerlendiriliyor. Onları tercih eden kulüpler rahatlıkla Galatasaray'da kazandığının iki üç katını verebileceğini oyunculara iletiyor. Avrupa'daki yüksek vergiler nedeniyle takımların bonservis konusunda bonkör davranmalarına karşın oyuncu ücretleriyle ilgili dikkatli hareket ettikleri belirtildi. Galatasaray ise çeşitli teklifler alan Luyindama ve Marcao'dan ciddi gelir bekliyor. Her iki futbolcunun satılmasından en az yirmi beş milyon euro hedefleniyor. Luyindama ve Marcao stoper ikilisi Galatasaray'da değişilmez ikili durumunda şu anda. İkisi de tam scout transferi. Ucuza ve maliyetsiz olarak Galatasaray'a geldi. Şu anda dev kulüpler peşinde. Galatasaray iki futbolcuyu da rahatlıkla satabilir. Ama bundaki en önemli etken düşük maaş. Eğer Galatasaray Luyindama ve Marcao'ya iki buçuk üç milyon euro civarında maaş verseydi kesinlikle o iki futbolcu da Galatasaray'dan gitmek istemezdi. Ama böyle olunca rahatlıkla futbolcu satılabiliyor. Galatasaray'a süper golcü. Sezon sonunda kiralık sözleşmesi sona erecek Florin Andone ile yola devam edilemeyecek. Teknik direktör Fatih Terim kulüp Brugge'den dönecek olan Mbaye Diagne'yi de kadroda düşünmediğini yönetime iletti. Bu nedenle Cimbom transferde forvet bölgesi arayışlarına koyuldu ve gündeme yıldız bir isim geldi. Ekvatorlu golcü Valencia sonunda transferiyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tigres'ten bonservisini alacak olan Ekvatorlu golcü, kariyerime Avrupa'da devam etmek istiyorum. Ünlü bir kulüp ile görüşmelere başladık diyerek müjdeyi verdi. Galatasaray hem Onyekuru hem de Florin Andone'nin boşluğunu doldurabilecek isme yöneldi. Geçmiş yıllarda da Sarı Kırmızıların gündemine gelen Enner Valencia'nın bonservisini eline almasıyla harekete geçen Cimbom uygun bir yıllık ücretle transferi bitirmeye çok yakın. Bu sezon yirmi dokuz maça çıkan otuz yaşındaki Ekvatorlu Yıldız iki gol atıp beş asist yaptı. Hızı, çabukluğu ve top tekniğiyle tehlikeli bir silah olan Valencia sol ve sağ açık ile birlikte santrafor bölgesinde de forma giyiyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro civarında olan Enner Valencia'ya iki yıllık sözleşme önerilmesi planlanıyor.
Futbola Ekvator'da başlayan Valencia iki bin on dörtte West Ham'a tam on beş milyon euroya gelmişti. Everton'da da forma giyen Valencia Premier Lig'de yetmiş beş maçta on bir gol sekiz asist yaptı. Sizin fikriniz nedir? Enner Valencia'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Ozan Kabak'a dev talip. Almanya Bundesliga ekiplerinden Schalke sıfır dört forması giyen milli futbolcu Ozan Kabak ile ilginç bir transfer iddiası gündeme taşındı. Ozan'ın sözleşmesinde iki bin yirmi birden itibaren yaklaşık kırk beş milyon euroluk bir çıkış opsiyonunun bulunduğunu açıklanırken, Schalke'nin bu yaz belirtilen rakama yakın bir teklif gelmesi halinde oyuncuyu satmayı planladığı kaydedilmişti. Galatasaray altyapısından yetişen ve yaz aylarında Schalke'ye transfer olan milli oyuncumuz Ozan Kabak'a yeni bir talip çıkmıştı. Rus basında yer alan haberlere göre Zenit yirmi yaşındaki oyuncunun transfer için Schalke ile temasa geçti ve düşüncelerini sordu. İki kulübün ilk temasları yaptıktan sonra transfer için sezon sonunu bekleme kararı aldıkları belirtildi. Ozan da bizden yaklaşık on bir on iki milyon euro arasındaki bir bedelle Almanya'ya transfer olmuştu. Daha iki sene bile geçmeden Ozan'ın kırk beş milyon euroluk transferi konuşuluyor. Resmen geleceğin Van Dijk olacak çocuk. Galatasaray'da Fatih Terim'in yüzü gülüyor. Yeni tip salgın nedeniyle liglere ara verilmiş ve bu sürede futbolcular bireysel çalışmalarını evde gerçekleştirmişti. on iki Haziran'da da liglerin tekrar başlayacağını açıklanmasının ardından sahaya inen Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Fatih Terim oyuncuların performansından memnun kaldı. Hürriyet'te yer alan habere göre Sarı Kırmızılar'da performans ekibinin verdiği programı evlerinde uygulaması gereken futbolcuların fiziksel verileri sınıfa geçti. Evde geçirilen kırk beş günlük dilimde yan gelip yatmadığı ve verilen programları uyguladığı tespit edilen takımın maç kondisyonu seviyesinde olmasa da çıkan veriler Fatih Terim'in de beğendiği öğrenildi. Galatasaray'da bildiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde antrenmanlarına başlamıştı. Fakat teknik kadrodan bir isim de salgın pozitif çıktığı için şu anda idmanlar ara verilmiş durumda. Liglerin başlamasına bir aydan az bir süre kaldı. Ama Galatasaray'ın iki haftada bu açığı kapatacağını düşünüyorum. Fatih Terim'den Flash Mbaye Diagne kararı. Cimbom'un geçtiğimiz sezon devre arasında on üç milyon euro karşılığında kadrosuna kattığı Senegalli forvet performansıyla hayal kırıklığı yaşatmış ve sezon başında Kulüp Brugge takımına kiralanmıştı. Burada da tam performansını ortaya koyamayan Diagne kadro dışı kaldı. Kulüp Brugge'ün şampiyonluğu da Galatasaray'a yaramış oldu. Sarı kırmızı takım Mbaye Diagne'yi Belçika ekibine kiralık olarak göndermiş. Kiralık sözleşmesinin sona erecek olmasından dolayı Galatasaray'a dönecek Senegalli futbolcu takımına ekstra para kazandıracak. Belçika Ligi'nde şampiyon ilan edilen Kulüp Brugge, Diagne transferindeki anlaşma gereği Galatasaray'a bonus ödemesi yapacak. Ajans Spor'da yer alan habere göre senelik iki milyon üç yüz elli bin euro maaş yükü bulunan futbolcu ile ilgili teknik direktör Fatih Terim'in kararı net.
Tecrübeli çalıştırıcı kesin bir dille tecrübeli santraforun gelecek planlarında olmadığını bildirdi. Diagne'nin şimdi döner dönmez satılması planlanıyor. Fakat geçen seneden bu yana değer kaybı yaşayan golcü futbolcunun çok yüksek bedellerle satılması hiç de kolay gözükmüyor. Aslında Mbaye Diagne davranışlarını biraz daha törpülese çok daha iyi olacak. Hem kendi için hem Galatasaray için. Galatasaray'ın Mbaye Diagne'yi en fazla yedi sekiz milyon euroya satması bekleniyor. Sizin fikriniz nedir? Mbaye Diagne yedi sekiz milyon euro da olsa satılmalı mı? Galatasaray'a transfer piyangosu üç Arap kulüp devreye girdi. Salgın nedeniyle büyük gelir kaybı yaşayan Galatasaray gelecek sezon için yüksek maaş alan futbolcularıyla görüşme gerçekleşip indirim talebinde bulunacak. İndirimi kabul edenlerle yola devam etmeyi planlayan Sarı Kırmızılı yönetim anlaşma sağlayamadığı isimlerle ise yollarını ayırmayı planlıyor. Cimbom'un faslı yıldızı Younes Belhanda'nın durumu ise biraz daha farklı. Sarı Kırmızılı yönetim maaşında indirim yapmayı kabul etse dahi Belhanda için gelecek cazip teklifleri değerlendirme kararı aldı. Galatasaray'ın değerini bulduğu takdirde elinden çıkarmayı planladığı Belhanda'ya teklif üstüne teklif gelmesi yönetimin iştahını kabarttı. Takvimde yer alan habere göre üç Arap kulübü Al Nassr, Al Ittihad ve Al Duhail'in Faslı yıldızı kadrosuna katmak için yoğun çaba gösterdiği ifade ediliyor. Belhanda'yı isteyenler arasında ismi açıklanmayan bir de Çin kulübünün olduğu iddialar arasında. Galatasaray Belhanda'nın satışından on milyon euro kazanç elde etmeyi hedefliyor. Sarı Kırmızılı yönetim bunu başardığı takdirde U E F A'nın finansal fair play engelini aşmada çok önemli bir adım atmış olacak. Fakat Belhanda iki sene daha Galatasaray'da oynamak istediğini yönetime bildirmişti. Belhanda da taraftarla arasını bir türlü düzeltemeyen isimlerin arasında geliyor. Belhanda aslında çok değişik bir insan. İşine gelince sahanın en çok mücadele eden ismi oluyor. Ama işine gelmeyince de hiç koşmuyor. Belhanda oynamak istediğinde inanın ki sahanın en iyisi oluyor. Fatih Terim'in de senelerdir Belhanda'yı kesmeden oynatmasının sebebi bu. Mücadele. Ama büyük ihtimal Belhanda'ya ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizin fikriniz nedir? Belhanda'nın satışı sizce ne kadar olmalı?